Mekatronik dersinden herkese merhaba. Bugün yine çok eğlenceli, kendi robotumuzu kendimizin tasarlayabildiği bir uygulamayla karşınızdayım. İndirme linklerini ben size göndereceğim, merak etmeyin. Hemen uygulamama giriyorum. Bugünkü uygulamamın ismi Robots. Uygulamayı açtıktan sonra buradan lütfen dilini Türkçe olarak ayarlayın. Play'e basıyorum. İşte en eğlenceli kısmı burası. Burada kendi robotunuzu kendiniz tasarlıyorsunuz. Önce ayaklardan başlıyoruz tasarlamaya. Sonra gövdesi, dilediğiniz gövdeyi seçebilirsiniz. Kolları ve kafası. Sol taraftaki odadan başlayacağız bugün kodlamaya. Peki nasıl oynayacağız? Hemen anlatıyorum. Robotumuzu yukarı doğru tuttuğumuzda uçuyor gördüğünüz gibi ve bakın burada beyaz bir ok var. Robotun hemen gördünüz mü arkasında. Bu beyaz okları diğer bölümlerde de takip etmem lazım. Bakın burada sola doğru gitmem gerektiğini söylüyor. Topu devirelim. Yukarı doğru uç dedi. Devam ediyorum, yukarı doğru gidiyorum. Sağa doğru çekerseniz robot sağa doğru ilerler. Sola doğru çekerseniz sola doğru ilerler. Doğru, beyaz oku takip ediyorum. Uçmam mı gerekiyor acaba? Evet, buradaki birinci yıldızı aldım. Her bölümde üç yıldız toplayacağız. Devam ediyorum. Ve yukarı doğru uç, uç dedi. Arkadaşımın yanına ulaştım. Burada yapmam gereken şey, ister yukarıdan gidebilirsin, ister sol tarafı takip edebilirsin diyor. Ben yukarıdan gideceğim. Sola döndüm. Öyle söyledi. Evet, birinci yıldızımı aldım. İkinci yıldızımı görüyorum. Şimdi bana diyor ki sola doğru ilerle. Yukarı çık. Arkadaşıma gitmeden önce diğer yıldızları toplamam gerekiyor. İki yıldızımı buldum. Üçüncü yıldızımı da bulacağım. Etrafı dolaşıyorum.
Yıldızı gördünüz mü? Gitarın altında kaldı. Hemen ona ulaşıyorum. Üçüncü yıldızımı aldığıma göre artık beyaz okları takip edip arkadaşıma ulaşabilirim. Yukarı çık, sağa dön ve ulaştım.